Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Age of Empires Mobile'ın bilinmedik birkaç özelliğiyle ilgili video yapacağım. Daha doğrusu Age of'u biraz kötüleyeceğim. Kötüleme sebebim sizi kandırıyorlar. Her zamanki gibi. Herkes sizi kandırıyor. Tek doğruyu söyleyen kanal olarak çok gizli bir bilgilerden bahsedeceğim size. Hani Age of Empires Mobile bu videoyu görürse hani telif bile atabilir. O kadar gizli bilgiler. İlk olarak oynadığımız Age of Empires Mobile oyunun çıkış hikayesi, ne zaman yapılmış, ne zaman üretilmiş ve Age of Empires Mobile bu oyunu sıfırdan mı yapmış? Onun hakkında size gerçekleri anlatacağım. Şu an sizin oynadığınız Age of Empires Mobile oyunu bir Age of Empires Mobile'in yapımcıların yaptığı bir oyun değil. Tabii bunu kanıtlayacağım size. Ya benim araştırmalarıma göre bu oyun ortalama 4-5 yıllık bir oyun. 5 yıllık bir oyun. Bundan 3 yıl önce beta'ya çıkmış. Bir firma tarafından beta'ya çıkmış. Bug'lardan dolayı da hiçbir zaman globale çıkmamış bir oyun. Bunu da size kanıtlayacağım. Aslında bu video biraz Age of'un kötü yanları ile ilgili olacak. Her zaman iyi yanlarını anlatmıyoruz. Bu kanal her şeyi biliyorsunuz doğrusunu anlatan, asla şey yapmaz, yalan söylemez bu kanal size. Olanı gösterir size. İlk olarak benim şu konuda biraz Age of Empires Mobile'e sinirliyim. Herkes bu oyunu indirdiğinde dedi ki ah, Age of Empires Mobile'in mobil oyunu çıkıyor. Bu adamlar sıfırdan tasarlamıştır. Bu adamlar sıfırdan her şeye uğraşmıştır. Biz bunlar Microsoft arkasında durur. Yani oyununun arkasında durur. Yamasını getirir, notunu getirir, KVK'sını düzgün getirir. Birincisi KVK bok gibi kanka. Kusura bakmayın. Yani bana gelecek ilk bir dakika oyun içini biraz kötüleyeyim. Sonra oyunun gerçek yapımcılarına gideceğiz. Hiç öyle Microsoft şeyine bakmayın. İlk olarak bizim beklediğimiz 2 ay sonraki da süreçte oyunun bir getirdiği bir güzel bir yenilik olması gerekiyordu ama ben ne yenilik gördüm ne bir şey. Ben sezonu kazanırken çantamı patlattım. 3 yani ortalama 2 yıldız kullandım, savaştım, ettim. Sezon sonuna geldim. Benim gördüğüm, tamam mı? Benim gördüğüm, KVK'ya gitmesek bile benim gördüğüm şu iğrenç bir tabloya Yani bana verdiği bu. Bak benim gördüğüm sunucum bitmiş. Evet, sezonum bitmiş. Benim gördüğüm ödül bu. Rezalet. Aşırı rezalet. Anlatamayacağım kadar rezalet. Takvime tıklıyorum. Herhangi bir gelişme yok. Sunucuma bakıyorum. Bitirmişim sunucumu. Evet. Şimdi KVK'da bahsedeceğim yeni sistemi de. Evet. Sıralamaya da tıklıyorum. Evet, sezon hesaplama süresi. Şimdi yabancılarda soldan mı başlıyordu ay? Ha neyse ya, Şubat'ın 3'ü de ya da Mart'ın ikisi de. Ya bir rezalet. Yani şakasız rezalet yani. Hani sezon bittiğinde sana bir ödül vaat etmiyor. Sana bir şey vaat etmiyor ya. Hiçbir şey vaat etmiyor. Hani oyunun ödül sistemi berbat. İttifaktan gelen, tamam mı? Şimdi başka bir oyuna gideriz. RoK'a gideriz, tamam mı? Abicim şuradan biri 100 dolar paket çekti ya. Takımdaki herkese 3-5 dolarlık bir şeyler atar. Hani yüzdelik olarak bazen 10 dolarlık şey atıyor. Değerinde bir şey atıyor. Şu 10 sikke var ya, 100 dolarlık paket de olabilir. Anladın mı? Ya büyük ihtimal ya rezalet ya rezalet. <laughs> Bak bu ara hani şu an benim bulunduğum klanda sana şöyle diyeyim. Güzel bir etkinlik geldi mi 4000 falan yazıyor paket aşağıda bu ara. O tabii çok güzel oluyor. Bazen 6000 sikke, 7000 sikke falan alabiliyorum burada bir günlüğüne. Hani bizim ittifak çok para yatırdığı için. Yani ben ödül sisteminin de çok saçma olduğunu söylüyorum. Hani RoK'ta biri 3-5 Kraken bir klana girdiğinde ne yapıyor? Bütün klanı şey yapıyor, hani faydası dokunuyor. Burada böyle bir fayda yok. Burada ortalama 500 bin dolar paket çekilmiştir. Bak şaka yapmıyorum. 500 bin dolar paket çekilmiştir. Ne seviye 19 ne bunun verdi. Rezalet. Yani hediye sistemi rezalet. Bir de sınır koymuşlar. Günlük 1000 tane alabiliyorsun. Biz yetiştiremedik şeyi. Burada 2 gün yazıyor ya. Yani biz 800-400'ünü alamadık. Hani bir saçmalık vardı yani. Ben gecenin vakti tıkladım. Herkes gece satın almıştı. Yani rezalet yani. Hani iğrenç bir sistem. Berbat. Kusura bakma. Gerçekleri anlatıyorum. Yani itici. Ya oyundaki en büyük hatalar yani ya bir oyunda şöyle bir bug olabilir mi ya? Yani neyse abi. Ya oyunda oyun <coughs> Oyun 4-5 yıllık eski bir oyun, tamam mı? Bizim haritada ya, şunu bir unutun. Hani şunu beklemeyin yani. 1000 kişi şey yapıyor, of sağlara gidiyor, savaşıyor falan yok. Age of Empires Mobile rally oyun. Sen bu ilerleyen zamanlarda alan savaşlarında hiçbir zaman böyle hayal ettiğin gibi bir şey performans alamayacaksın. Genelde adamlar yani sunucu biz en kalabalık demeyelim. En kalabalık artı en güçlü sunucuyuz. Abi biz bir kere bile savaşlarda rallisiz görmedik. Hiç birebir kapışma olmadı. Ne bileyim 50'şer 50'şer gidip kapışma olmadı. Her zaman rally ile girdik. Hiç adamın bayrağını rally açtık. Hani bir şey de yok. Oyunun yani dengesinde de bir problem var bana göre. Ya çünkü biz bugün anlatıyoruz Elsit şöyle, şu şöyle, Muğlan böyle. Abi normalde şöyle mobil oyunlarda %100 diyeyim ben size, %90 ya da diyelim. Yani evet %90 ya bir kahramanı ne bileyim bir nerf gelir, tamam mı? Abi, normalde mobil oyunlarda çok gelmez. Üzerine kahraman getirir. Hani nerf'ü kahramanla getirir sana. Hiç onun dengesiyle oynamaz bile. Hiç bakmaz bile. Yok şu vurmuş falan deyip çok nadirdir böyle insanlar çok naz eder. Anladın mı? Yani bir %1 şansla, yani %1 oranla da değiştirirler. Abi oyunun oynanış mekaniği hani neyse sövmeyeceğim, tamam mı? Ha, ilerleyen vakitlerde genelde oyunun tek mantığı rally'de. Hani birlik hani topluca saldırıyorsun ya. Bir yerden sonra savaşlar hep öyle gidiyor. Rally'yi orada atıyorsun. Çok nadir bir şekilde şeye dönüyorsun. Ama tabii dedim ya bizim sunucu biraz kalabalık. Hani bayağı bir sağlam oyuncular da var. Hani bire bire çıkamıyorsun. Çünkü adam Kraken. Sen yolda giderken senin 19 orduna tek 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 kesiyor. Tabii karşıda büyük bir Kraken olduğunda. Ama senin bir rally'nin olduğunda Kraken rally'ye saldıramıyor. Çünkü onun ordusu da kesecek. İstediği kadar para yatırsın. Hiçbir şey değişmiyor. Hani sen de şeye çıkamıyorsun. Yani ava çıkamıyorsun. Sağda solda birini vuracağım diye şey triplere giremiyorsun. Neyse abi onu da anlattık. Şimdi abicim bir kötü sistem de bak benim hiç beğenmediğim bir şey. Oyunda kesinlikle nefret ettiğim bir şey. Ne olabilir? Şöyle bir bakayım. Biraz isyan edeyim. Dedi ki sunucunun bitmesi, yeni bir sunucunun gelmesi, ne ödül mantığı. Abi rezalet. Ödüller berbat. Ödül mantığı anlatamayacağım kadar rezalet yani. Aşırı kötü. Yani ben bir haftalık keşif yapayım, tamam mı? Şuradaki keşif yapayım. Sezon sonunun bana verdiği ödülleri veriyor yani. Şuradaki şeyi veriyor.
Hani senin ne olabilir? Demirci sistemine laf söyleyecek miyim? Yok, söylemeyeceğim. Neyse. Biz olayın şeyine geçelim. Gerçek yüzüne geçelim. Tamam mı? Şimdi tanıdık geldim gencolar. Tanıdık. Bir görsel tanıdık geldi değil mi? Size ne demiştim başta? Bu oyun 5 yıllık bir oyun. <laughs> Değil mi? Tanıdık geldi. Şu an bu oyun, hemen anlatıyorum Age of'un geçmişini size. Bu oyun 5 yıl önce zaten biri tarafından, Allah bilir şöyle diyeyim size. En erken şöyle bir video açacağım size. 2 yıl önce zaten bir tane video var. Bu oyun hakkında bir video var. 3 yıl önce bilgilerime göre beta'ya zaten sürülmüş. Yani 2-3 kere farklı isimle sürülmüş. Genelde beta'da oynanmış, bug'lardan dolayı, sıkıntılardan dolayı oyunu hiçbir zaman globale açamamışlar. Tamam mı? Hani hiçbir zaman bu globale çıkamamış. Hep oyunda bir şekilde bir bug varmış. Hani oyun 3 yıl önce beta'ya çıktıysa bu oyunu tasarlamak 3 mü, 6 mı, 7 yıl mı bilemezsin. Uzun vadeli bir oyun eski yani. Hani ben bu oyuna oynadığımda şunu diyemiyorum. Hani telefondayken şunu diyemiyorum. Ha benim bu oynadığım oyun 2024 mobil oyunu diyemiyorum. Yani Age of Empires Mobile'in bunu tasarladığını kimse iddia edemez. Hani yenilik bile yok. Bakın o kadar diyorum. Yenilik bile yok. 10 yıllık bir oyunu bize pazarlamışlar. 10 yıllık bir oyun pazarlamış bize yani Age of. Bu oyun 3, 4, 5, 6 yıldır yapılıyorsa, 3 yıl önce beta'ya sürülüyorsa bu kadar olunca ne oluyor? Bu şirkette diyor ben başaramıyorum. Microsoft da gelip diyor ki ben senin oyununu satın alırım. Mobil oyunlarda da çok para varmış. Ben de bu mecraya giriyorum. Ha bana sıfırdan oyun yaptırma. Yani belki tutmaz, belki şey yapmaz. Hani çok şeyimiz tutamayız. Ben senin oyununu satın alıyor. Şeyden satın alıyor. Microsoft ekibini koyuyor. Gelin herkes şey yapsın diyor. Burada otursun diyor. Oyunu tasarlayın. Oyunu şey yapalım diyor. Bir şey de değiştirdi yok. Age of'un ne getiriyor biliyor musunuz mu? Allah razı olsun. Şurada bir kasaba sesi geliyor. Kasaba diyorum. Nerede? Lan nerede şu? <laughs> Köylü köylü. Ha doğru burada. Şu sistemi getiriyor. Köylü. Age of deyince aklımıza ne geliyor? Köylü geliyor. Başka ne gelecek? Oduncu. Emrin Oduncu. Anladın mı? Devamını unuttum. Adam sadece getirdi sistem bu. Age of'la alakası yok. Oyunun alakası yok. Hiçbir şekilde alakası yok. Ha bunu bilin. Age of'un kare yüzünü bilin. Age of'un kendi tasarlamadığı bir oyunun random bir tane şirketin, artık adam belki Çinli, belki Amerikalı, belki random bir tane oyun yapımcısı, bir şirket, küçük bir şirketin yaptığı oyunu alıp kendi bünyesinde getiriyor. Diyor ki ben diyor Age of Empires mobil oyunu getirdim diyor.
Tabii o firmanın da primini yapmayacağı için kendisi böyle yapıyor. İddia ediyor. Hani biz oynarken oyunu bizim kafa şuydu zaten. Hani oyuna girdiğinde hani bir görsel olarak hoş kale. Ama dışarı çıktığında Allah kerim.
So today let me explain.
Şimdi videoya gelelim. Arkadaşımızın videosu 3 beğeni almış. Hadi bakalım.
All you got to do is I'm just starting, and I have figured out some of the
Şöyle bir kalenin görüntüsü. Ya adamlar haritada değişiklik yapmaya gitmemiş. Almış oyunu, oyundaki haritadaki değişikliğe gitmemiş. Etraftaki görselleri Allah çarpsın benim yazılım bilgimle ben de değiştirebilirim. Yemin ediyorum eskisi <laughs> daha güzel gözüküyor.
ways we can attack. Explain a lot of time. So some of the castle in the game is the peace shield.
Hani abi bak değişen hiçbir şey yok.
So when your peace shield is to hour until this
Hiçbir şey. Bak görsel olarak hiçbir şey değiştirmiyor adam.
5 hours, 3 hours,
Bakın. Gidiyorum gidiyorum böyle ne anlatıyorsun? Heh, gir şehre gir. Dur şehre gir.
very must basically acts like gems.
Bir gümüş sikke var, bir bronz sikke var.
Okay, it's basically get that out. Okay, like
Ah, görselde böyle. Hani köylü sistemiyle
I have to train more troops here.
bak. Hani dedim ya köylü sistemi getir. Kendimce dedim ki bak kendimce dedim ki ya inşallah köylü sistemi getirmiştir dedim. Bakın onları da getirmemişler.
I have figured that out. Okay, like I have to train more troops here. So sword barrack.
Duydunuz mu sesi?
Let me train up more swords. Okay. So when you have farmers, that is trained villagers, once you it's okay. That turns at the moment.
Köylü sistemi de var. Ona da getirmemişler.
The that you have, I that save it. Yeah, how to
Abi görsellerde oynama bile yapmamışlar. Şu hero'lara niye girmiyorsun sen ya?
in the game. Okay,
Hadi gezelim. Biraz hileci oyunumuzda şey yapalım, gezelim.
how are you doing today? Come on.
Abi adamlar arkadaki biz diyoruz ya şöyle diyoruz ya of şuraya tıkladığımda şu gelen görsele bak. Abicim
The commanders. Okay, these are the commanders that you can see here.
onunla ilgili bile 2-3 bir görsel değiştirme var herhalde.
Okay, okay, different.
O da bununki kötü.
Keep on adding heroes. Okay, heroes. I for at this moment for the man up
Bak buradaki sistem değişik. Ya abi adamlar hiçbir şekilde bir değişim yok.
strength. So at the
Bak.
and cavalry also they can carry 4,000.
Abi yazın bakın ya. Abi kaç yıl önceki yok mu çok eski ya? Yok mu 4 yıl önce?
Ne anlatıyor? Neyse abi, gördüğünüz gibi. Evet, Age of Empires Mobile'in bize sunduğu oyunun geçmişi. Bunu anlatmak, hani bunu çoğu kişi size anlatmaz. Duysa da bir YouTuber da size anlatmazdı. Neden? Çünkü kendisinin burasının ekmek kapısı olduğunu düşünüyor. Ama Age of Empires Mobile'in kara yüzünü bilelim. Böyle bilelim. Bu oyunu böyledir. Tasarım hiçbir şey değiştirmemiş. Ha, değiştirmiş. Şuranın HD yapmış bir tık. Bir tık HD yapmış şu görselleri. Ya da o hep HD'di biz mi? Benim bilgisayar iyi olduğu için mi böyle? Yani adamlar bir şeylere dokunmuş. Alt görseli değiştirmiş. Daha göze güzel gözüküyor. Yalan değil. Biraz daha güzel gözüküyor. Ne bileyim, üstteki şeyleri, görseller değişmiş. Böyle oyunun görseli değil. Üstteki ne bileyim ham madde şeyleri değişmiş. Sonra kahramanların şeylerini değiştirmiş. El atmışlar. Hani senin benim yapabileceğim. Hani senin benim yapabileceğim elleri atmışlar, anladın mı? Hani simgeleri değiştirmişler. Ama oyunu abi haritasını değiştirmemişler. Olduğu gibi bırakmışlar. Olan bug'ları kaldırmışlar. Abicim bak şu sistem ne ya? Şu ham maddeye ben örnek veriyorum şöyle ya, git bir toplamaya git kanka. Bu ne ya? Abi şu ne ya? Şimdi diyeceksin bunda ne var? Abicim bu ne? Ben ne 7-8 saniyede kuruluyorum ya? Ben savaş alanında gir çık yapmak istiyorum. Ona izin vermiyor, tamam mı? Şimdi şuna bak. Ben bunu çıkartacağım ya buradan. Kanka. Şuna bak. Sokamıyorum şeye. Bak. Bence bu yapılmış en hata... Ya bunu bilerek yapmışlar bunu zaten. Hani ben böyle tıklamak istemiyorum. Böyle topla demek istemiyorum. Ben bu sekmeye gelmek istemiyorum yani. Çok basit. Ben pat dediğimde gitsin. Ben de fikrim değişti. Böyle gitsin. Şöyle gitsin. Şu en uyuzu. Otomatik toplamaya giriyor. Gir. Bak abi. Ay gir. Gir hadi. Gir şuraya. Niye soruyorsun ya? Ya niye soruyorsun? Bak niye çıkartamıyorum? Niye sen bana soru soruyorsun ya? Ben salak mıyım oğlum? Ben salak mıyım? Bana niye soru soruyorsun yani? Bugün bunu hatırlatma. Al. Bugün tekrar hatırlatma. Al. Hatırlatıyorsun abi. Çık. Yani bak bugün bana bunu bir daha hatırlatma onayla. Bak kardeşim bana bugün ne? Ya sen neyse, bugün isyan videosu oldu. Age of'un kara yüzünü gösterdim. Yani ya örnek veriyorum. Tamam, sen Age of Empires Mobile'sin. Yaklaşamıyoruz mu başka? Burada 3 tane at var. Tamam mı?
3 komutanı sen buraya dizmişsin. Hacı burada at var mı ya? Kimin üzerinde at var? Ne bileyim, süvari olsun. Anladın mı bak? Süvari mi bu? Bu ne? Yani <laughs> mızraklı yine ata biniyor. Okçu yine ata biniyor. Herkes ata biniyor. Hani gel abi şuraya yap, yürüyüş yap. Hangisi attı bunun ya? Abi niye ata biniyorsunuz? Ya bir de çok da kötü gözüküyor ya. Ya şunu da bir görselini değiştirmeleri lazım yani. Şunu ben beğenmiyorum. Şahsen beğenmiyorum yani. Ha biz şey umuduyla dedik. Age of Empires'tir, Microsoft'tur, bir yenilik getirirler filan, tamam mı? Abi giriyorum bakıyorum. Bir şey bekliyorum. Şurada diyorum ki Allah aşkına oyunu düzeltecek bir şey bekliyorum diyorum. Abi yok. Şurada otur otur oku. Ya şimdi ne oldu? Ben bu kadar yargılıyorum bu oyunu. Ama abi şimdi şöyle düşünün. Şimdi siz de bir Age of Empires mobil oyunu olarak hani siz de çok büyük beklentilere girmez misiniz yani? Bir beklentin olmaz mı? Bana getirdiği yama notlarına bak. Ya bir şeyleri değiştirdik. Bir şey ya, bu klasik şeyler Age of. Çok var abi. Konuşulacak hatası olarak çok var. Ben şimdi Age of'un karı yüzünü anlatmak istedim. Şimdi oyunda yapılan en büyük 10 hata, 30 hata, 40 hata diye bir video daha çekeceğim. Yani kötüleyebildiğim aslında ben oyunu gidip kötülemek değil. Oyunun kötü tarafı değil ya. Oyunun direkt kötü tarafını anlattım yani. Bu oyunun kötü tarafı bu hacı, bilin. Ha, tabii sizin hoşunuza bir yeni başlayan arkadaşlarım. Hani bir sen bu oyun Age of Empires mobil diye oynama. Bu oyun başka bir oyun yapımcısından satın alıp bug'larıyla düzeltilmiş Age of Empires değil, yani Microsoft'un ekibiyle düzenlenmiş bir oyun. Hacı. Bunu bilelim. Bunu bilerek oynayalım. Hani sen abicim Age of Empires'ın hayranı mısın? Bu Age of Empires oyunu değil, kusura bakma. Bu Age of Empires mobil oyunu değil. Bu başka bir oyun. Age of Empires sadece adıyla reklam yapılmış. Milletin işte mobil şirketleri çok para kazanıyor. Biz niye kazanmayalım kafasıyla sürülmüş bir oyun. Bunu unutmayalım. Abi burada çok saçma ya. Abi sorma. Abi bir tane var. Bak bak bir tane var lan, niye soruyorsun? Niye soruyorsun? Sorma. Al bir tane veriyorsun zaten. Niye soruyorsun? Beni niye bununla uğraştırıyorsun ki sen? Ben böyle tak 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 almak istiyorum ya. Allah Allah. Yok oyun abi, oyunu geliştirmemeleri lazım. Oyunu silip yeni bir oyun yapmaları lazım. Ha, yapamıyorsan şunu, çok basit şeyleri, çok basit yazılımları yapamıyorsan adam salmış bir sistem kurmuş, millet para yatırsın, çark çevirsin ama ben oyuncunun zevkini düşünmeyeyim. Ben oyuncunun şeyini düşünmeyeyim.
Tamam, oyunun başı güzeldi bu ara. Güzeldi bak. Biz dedik ki ya tokenlar bölünmüyor, sıkıntı getirdi. Ya bizim kahraman şeyleri sıkıntı. Adam getirdi. Abi diyor şu sıkıntı. Ya basit yani, böyle çok basit. Şu oyunun yapmadığı çok basit şeyleri yapıyorlar. <coughs> Ama oyunun hani ciddi derecede yeni bir şey yapması lazım ya. Yeni bir düzene sokması lazım. Yani şey değil yani, düzen dedim yani, çok basit hatalar var. Hataları düzeltip ya yapması lazım yani. İnsanları çünkü ya 2024 yılındayız beyler. Allah aşkına. Şimdi 24 yılında hani şimdi diyeceksiniz ki Rock'la ne bileyim bunun görüntünü kıyaslayınca bu daha gerçekçi. E tamam, bu kadar gerçekçi yapıyorsan niye bu kadar saçma sapan mekaniklerin var ki senin? Yani oyun zevkini bitiriyor bir yerden sonra. Şu ben bu kaleden çıkasım yok şahsen. Hani buraya yapmışlar, benim buradan çıkasım yok. Yani buraya full izleyesim var yani. Şu haritaya çıktığımda çıkasım yok yani. Ya bu şirket şimdi abicim kaç milyon dolar kazanacak? Emin ol şu haritadaki şu görseli değiştirmeyecek. Şu çirkin görseli değiştirmeyecek. Yani benim şu hiçbir zaman o şeyde getirmeyecekler ha. Bak en nefret ettiğim konu ya. Bak bunu nasıl atlarım ben ya. Abicim hiçbir zaman bilgisayar sürümünü getirmeyecekler. Adamlar dedik bunun hakkında düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar diyecek ki ya Rock'ta geç geldi. Lan 2024 yılında Microsoft'u diyoruz, Age of Empires Mobile diyoruz. Age of diyoruz, Microsoft diyoruz. Bunu getirmiyor. Ay götüm. Yok Rock geç getirdi. Adam 2018 yılında yeni bir şirket. Microsoft'tan bahsediyoruz. Adam getiremez. Uygulamayı getiremez. Çünkü oyunu kendisi yapmadı. Getirecek. Bunu güncel yazılım ekibiyle yapamaz yani. Yapar ama alır. Zaman alır. Uğraşıp oturup yapacaklar. Bunlar öyle değil yani. Yapsalardı, bak çok ciddi baksalardı bu işe, emin ol ilk uygulamaya getirirlerdi. Lan PBS sunucusuna gideceğiz. İllegal 2-3 link ne bileyim şey indiriyoruz. Yok Age of Empires'ı siliyoruz. Yok abicim ah en büyük hatayı sana anlatıyorum abicim. En büyük. Hesap bağlama. Hesap. Abi hesap bağlıyorsun da adamın sistemi yok. Hesap değiştir dediğindeki sistem berbat. Abicim rezalet. Aşırı rezalet. Eziyet çekiyorsun. Yıl 2024 bir mobil oyununda hesap değiştirirken, hesabı geri bağlanırken eziyet çekiyorsun. Hesap değiştir dediğinde eziyet çekiyorsun abi. Rock'un kendine özel mailin olur. Rahat girişim var. Böyle sıkıntın yok. Abi hediye sistemi. Adamlar o kadar oyuna indirip dediler ki biz ikinci sıradayız, birinci sıradayız. Abi ne, hediye mediye de vermiyor. Hiçbir şey de vermiyor.
Allah belanı <laughs> vermesin ya. Gerizekalılar ya. Neyse, bugün isyan videosuydu. Tabii artık oyun, yani oyunun gerçek yüzünü anlatan, her şeyin gerçeğini anlatan bir kanal olarak bunu da bilmenizi istiyorum. Age of Empires Mobile, Age of Empires Mobile değil, mobil savaş oyunu. Age of ismine layık bir oyun değil. Ya bu oyun Age of ismine layık bir oyun değil. Bu gerçekleri bilelim. Age of'un karanlık yüzünü bilelim. Başka ne var ya? Çok şey vardı, aklıma gelmiyor. Neyse, Age of'un kötü yanları bu. Başka diyeceğim bir şeyim yok. Zaten olur da patlarsam bir gün Age of'a. Ben niye çok sinirlendim biliyor musun? Şey yapmıştım bak. Şuna bugün normalde çekmeyecektim. Şu meydan okuda oynuyordum. Şöyle hepsini çoklu diye. Buna saldırıyorum 3-4 gündür. Kabul etmiyor. Yani saldırıyorum saldırıyorum kabul etmiyor. Neyse, bu ara kabul etti bir ara. Neyse abi, hatalar bunun oyunun yani kara yüzü bu. Herkese bol şans, görüşürüz. Abi şunu da eklemek istiyorum. Bak. Bak. Çoklu saldırı. Gerizekalı yazılım ekibi. İzle gör. Anlatmıyorum. 3 dakika saldırı yazıyor, tamam mı? Ne alaka? Kanka ne alaka? O benim ne alaka hani? Bak. <laughs> Allah'ım. Ne alaka oğlum, yaşıyor, ordum yaşıyor. Tamam. Birini Richard öldüğü için yapıyorsun ama burada normalde birim ölünce olmaz. Tamam mı? Bak, birim ölürse problem yok, tamam mı? Bak, Elsit öldü. Yani birinci Richard öldüğünde neyse sıfırlanıp senin orduların tekrar... Ya abi şu hataya bak. Ya tamam, bakmak da yani 2024 yılı. Geri dön. Şunu da eklemek istedim. Geri zekalıyım.